Malzemelerle av yapacağım. Gördüğünüz gibi e, jigle e, av yapacağım. Silikonlar da e, Berkley'in Gulup marka arkadaşlar. Bunlar
Gördüğünüz gibi koma kendim kullanmak için gördüğünüz gibi rengi aynı bir kurda benziyor. Evet.
herkese selamlar. Ee, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine süper bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün e, Hereke bölgesindeyim. Bölgesinde av yapacağım. Hereke'de. Ee, size e, bugün farklı e, malzemelerle av yapacağım. Gördüğünüz gibi e, jigle e, av yapacağım. yedi gram arkadaşlar, üç nokta beş santim boyunda. E, gece U V'lidir arkadaşlar. Glow'ludur. Gece güzel e, istavritler almaya çalışacağım bununla. E, bu silikonlar da e, Berkley'in Gulup marka arkadaşlar. Bunlar da güzel iş yapanlar. Kırmızı Berkley'in arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu e, isome on santim, içinde on adet var. E, bu da e, koma rengi arkadaşlar. Bu da aynı. E, bunun da içinde e, on tane var. E, on santim boyunda. Ama çok güzel, etkili bir silikon. E, bunları deneyeceğim. Bunları e, temin etmek isterseniz ben uygun fiyata da bunları sizlere e, sosyal medya hesabımdan bana ulaşıp e, bunlardan size e, temin edebilirim. E, uygun fiyata. Hemen şimdi avımıza geçiyoruz. E, herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet. Gördüğünüz gibi koma rengi. Ee, ben daha önceden silikonu açmıştım. Kendim kullanmak için. Gördüğünüz gibi çok güzel bir silikondur. Şimdi bunu hemen hazırlayalım. Şöyle göstereyim. Kamo rengi aynı bir kurda benziyor. Sağlamdır. Hemen şimdi Gördüğünüz gibi Daiwa'nın jiketi arkadaşlar. Daiwa iki gram Daiwa kullanacağım bugün. Şuradan şöyle geçiriyorum. Şu şekilde kurdu. Uzun takacağım bugün. on santim boyu zaten bu silikonun. on santim. Bunu on santim hemen geçirelim kancamızı. Şöyle. Tabii ki olmazsa olmazlar hırsız kanca takacağız. Evet. Hırsız kancamızı takalım. Evet. Hırsız kancamızı takacağız. Arkadaşlar hırsız kanca e, temin edebilirsiniz. Ben kendim bizzat kendim yapıyorum bu hırsız kancaları. E, uygun fiyata da e, satıyorum. Sosyal medya hesabımdan bana ulaşabilir. E, sipariş verebilirsiniz. Şimdi hemen güzelce ne? Şimdi hırsız kancamızı takacağız. Evet.
Eşkine, istavrit, bütün balıklar e, bu silikonu çok seviyorlar. Gerçekten. Stoper kullanmıyorum bunda. Stoper kullanmıyorum. Buradan hemen e, gördüğünüz gibi klipse taktım. Direkt bunu. Evet. Hırsızımızı taktık. Hemen şimdi atışımıza geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzel balık alıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hırsıza takılmış arkadaşlar. Şöyle. İstavrit iri arkadaşlar. Kama rengi. Gördüğünüz gibi Gulup marka.
Ah, aldım. Aldım, güzel balık aldım arkadaşlar. Canavar aldım, canavar. Evet. İskorpit. Baba büyük iskorpit aldım arkadaşlar. Büyüklüğüne bakın arkadaşlar.